Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Hello Neighbor Beta bir türlü çıkamadık. Çekecektim. Söz verdim. Bakın alın size Roblox Beta. Roblox Hello Neighbor Beta oynayacağız. Tam oyununu. Game full game diyor orada da. Devamı full game. Yani full oyun. Games oyun demek. Games Türk. Games Türk'ün Games var ya, oyun Türk mü ne? Oyun Türk demek galiba. Türk oyun demek. Öyle bir şey. Abi. Anam. Koşamıyorum. Abi yürü git şimdi. Abi gözünü seveyim, yapma bana böyle. Ne? Ha, ha. Wilson uzak dur benden. Lütfen gözünü seveyim. Geliyor. Oğlum sanki adam bana geliyor. Lan adam gel. Gel, gel. Koş gel. Allah! Sese bak. Oha ya, kaç mı kilometreden yakalıyorsun beni sen? En baştan başlamadık. Oğlum şunu nasıl yapacağız biz ya? Bak. Arkadaşlar oyundan sıkıntı çıktı. En baştan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir şeyler ters gidiyor ama anlayamıyorum ben de. Bekleyin. Tutmuşum bakın ya. Abi şu beni deli edecek. Telefon beni deli edecek ya. Şimdi düşüreceğim telefonu. Devam edelim artık, hadi olsun ya. Üf, çok sinirlendim. Abi adamaya bir daha yakalanırım. Kesin yakalar beni hadi. Hadi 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 koçum, gel gel gel. Hadi tam hızımla koşuyorum, gel. Tam hızımla koşurken yakalayamaz. Hadi hadi abicim, hadi evine. Ya öldünüz değil mi? Lan manyaklar. Tam hız. Oh. Abi geliyor değil mi? Geliyor. Korkuyorum ki ben de şey yapıyor adam böyle yakalamasın lütfen, eğleneceğim. Geliyor.
Arkama bakınca yakalayacaktı. Oo, oo dibimde. Kafası yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Oyun öyle. Bittik. Tam arkamda. Arkadaşlar bu arada şarkıyı da yapmışlar. Güzel olmuş yani. Ben beğendim. Sesi %100 duyanlar varsa. Tam arkadan da bakın. Oo, oha. Çüş, çüş, çok hızlı, çok hızlı. Yakalanacağım. Koş. Aha kaybetti. Kaybetti arkadaşlar. Sınır var çünkü. Hop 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 yol var. Koş. Go. Gördü. Ya bana gel, bana gel. Şvisin. Beni görüyor bak. Beni gördü. Bana gelmiyor. Hepinizi öldüreceğim. Ya. İyi olmuş. Oğlum bir bana gel be. Bir durun be arkadaşlar. Oh. Ne duruyorsun sen öyle? Manyak manyak. Oha hızına bak. Bu arada arkadaşlar oyun böyle olmuş. Yakalanınca menü yatıyor. Demek öyle yapmışlar. Başladık. Aç. Geliyor. Tam arkamda. Bakayım mı? Arkadaşlar sizin hatırınıza bakıyor. Yoksa öleceğim. Oh, oh, oh. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar dibimde. Kurtulmadım. Şu an hafif bir durmada bile yakalar. Arkadaşlar ayağım ayağım titriyor. Koş koş. Koş lan koş. Bahçeme.
Ra, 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 ra. Geliyor. Kaç. Geliyor. Bildiğin geliyor. Oha. Oh! Yakalanıyorduk. Ses duyan varsa Allah. Dın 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 sesi geliyor. Tam arkamda da ondan. Bakın. Abi sal. Evime geliyor mu acaba? Test edelim mi? Belki Roblox diye geliyor olabilir. Roblox'ta geliyor çünkü. Abi biraz hızlı koşar insan ya. Oha! Oha! Bahçeye geldi. Oğlum bittik biz. %100 bittik. Ya. Oğlum bahçemden uzak dur. Sınır yapmışlar be. Şimdi ben ne yapacağım? Böyle hep bahçeme geliyorsa biterim ben. Oh! Çüş! Üstüme atla bari. Oh! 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 No! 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 Gelme! Hayır, hayır, hayır. Yakalandık deme. Üstüme atlayacak. Tamam, koş. Uzak dur lan benden. Kafanı kırarım ha. Yap, uzak dur şuradan. Abi yürü git evine ya. Oğlum uzak durayım ben. En iyisi ben uzak durayım. Yoksa... Aa! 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 Bak adama sen. Pis. Ben kaçayım. Abi oynasın sen yerine. Tırstım şimdi. Düşünsene geliyormuş şu anda. Şş, abi bir yerim mi eksik? Galiba bahçesinde değilim diye. Allah bak bak bak. Bahçesine gelince bak şey yapmaya başladı. Kızdı. Bahçesine yaklaştım diye. Hadi gel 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 bahçene. Bak bak. Oo, geliyormuş geliyormuş. Kızdı galiba. <gasps> Oha! Abi yemin ederim betona koyayım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz diyorum. Görüşürüz.